Herkese merhabalar. Yepyeni bir Overwatch bölümünde sizlerle beraberim. Bu sefer ikinci versiyonu beta olarak tabii ki 26'sında çıktı. Benim de ancak zamanım oldu, çekebildim ve gayet güzel görünüyor. Oyunla alakalı detaylı bilgileri hemen başlayalım. Ve açılış panelini görüyoruz. Olabildiğince güzel gözüküyor. Overwatch 2 PvP beta serverına hoş geldiniz diye belirtiyor. Versus veya Heroes diye bölümler var. Heroes bölümünde karakterleri daha artık farklı dizayn etmişler. Oyunda genel anlamda tamamen bir düzen söz konusu ve beyazla siyah tonlar ön plana çıkartılmış. Yani daha toplu, daha iyi bir şey yapmış. Farkları da birazdan ortaya koyacağız. Her karakterin birden fazla farklı yönleri var. Burada oyun modlarımız da tabii ki bulunuyor farklı farklı. Custom Game bölümünden oyun kurabiliyoruz. Training bölümünde atış talimi yapabiliyoruz. Ve burada da Arcade ile Competitive dediği bölümlerimizde aynı şekilde bulunuyor. Yani dereceli oyunlarımız bulunacak. Tabii ki ama ilk başta bize bu modu sunuyor. Sadece bu modda oynayabiliyoruz. Devam eden durumlarda beta sürümlerinde inşallah diğerlerini de açacaklar. Burada all diyerek ilerliyorum çünkü diğerlerinde süre bazlı ilerliyor. Yani support olsa da problem değil. En azından girip oyunun bir temasını görelim. Başlı başına birçok şey değişmiş. Ama şu kura olay var. Overwatch 1 mi 2 mi diye hani arasında gittiğiniz zaman hiçbir farkı neredeyse yok. Tek yani karakterler, haritalarda ufak tefek değişiklikler var ama oyunun amacını şu şekilde grafikler daha kaliteli hale gelmiş. Senin yaptığın ataklar böyle daha gösterişli hale gelmiş. Tek olabildiğin fark bu. Onun dışında bir fark görünmüyor. Yeni karakterimiz de tabii ki burada duruyor. Hemen bakalım, onu alamasak da en azından şurada şöyle görelim. Hop, ataktaydı. Kadın aldı ama bize belki seçtirmeyebilir. Evet, o aldığı için gözükmüyor burada. <laughs> Aldığı şey direkt gidiyor. Hadi bakalım. Bura yeni bir harita. Gördüğünüz gibi şöyle bir havası var. Aslında bu haritanın benzeri bizde vardı ama adını tam hatırlayamadım. O yüzden net bir şey diyemeyeceğim isim olarak. Daha gitmemiz lazım. Adamlar şuradan gelecek hacı. Bak şurası Widow için bir yer. Şu taraflarda olur. Güzel olur yani. Ama adamlar buradan gelmeyecek işte. Şuradan gelecek. Ben de neye göre Lucio seçtiysem bilmiyorum ama yine de şöyle bir çıkış yapalım. Bak Widow geliyor. La o Widow'u nasıl kaçırdım? Dolun gençler.
Aha, hili çevirdim, patladım. Moira var mı? Moira da oynayabiliriz aslında. Atak bölümü gibi geliyor çünkü biraz. Moira olursam herhalde daha iyi olur. Atak yönümü sadece şeyde, takıma iyi bir destek vererek yaptım. Ama adamlar ilerletti, şu anda alıyorlar. Adamın yaptığı şu alan saldırısı var yeni karakterde. Onu attığı anda onun içine girdiğiniz anda canınız düşmeye başlıyor. Hatta ölebiliyorsunuz bile. Gerçekten yeni karakterin yeteneklerini biraz güçlendirmişler. O konuda biz biraz zor kalıyoruz. Evet, haritanın bir kısım daha arkasına geldik. Gördüğünüz gibi detaylar gerçekten mükemmel ama bu harita benim kendi tezimce birazcık Widowmaker haritası gibi gözüküyor. Çünkü her yerde gizlenebilirsiniz. Çok fazla ayrıntı var. Birazcık bu konuda beni zorluyor. Büyük ihtimalle hepinizi de zorluyordur bu konuda. Karşı atak saldırısı. Alamadım. Şeyi zorlaştırmışlar. Moira'nın önce atağı her türlü vuruyordu ama şimdi o yuvarlan tam içinde tutman gerekiyor. Önceden yapışıyordu mesela. O yapışma olayı falan artık yok. Ha! Oğlum nasıl bir supportluktur ben anlamadım. Orisa'nın canı inmedi lan bir türlü. Orisa'da karşı atak engelleme özelliği gelmiş bu arada. Orisa'da bayağı değişiklik var zaten. Atak filan da deli dehşet. Güçlendirici atağını bize karşı çok güzel kullanabiliyor. Woo! Gelirse ulti combo. Helal. Oğlum burada ulti şeyi güzel atıyorum ha canı. Pıt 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 pıt. Bak araya girse var ya dehşet öldürürüz ha. Yukarıdan da çarptırabilirim şöyle dimdik. Güzel gider yani. Biz şurada duralım. Lucio mu öldü lan?
Lan o benimdi, niye öldürdün? Huu! Widow nerede lan? Buraya atak yapmadı mıydı? Çabuk çabuk çabuk, bizimkilerin ile ihtiyacı var. Güzel tuttuk buraya. Bura iyi tutuluyor, onu fark ettim. My team is so bad diyor. Bam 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 bam. Ah, yapma şunu. Of. Adamın ultisi mükemmel. Orisa çok değişti. Orisa'nın ultisiyle artık yürüme olasılıkları daha fazla abi. Adam ultiyi attı mı? Yemin ediyorum hepimizi bitiriyor. Öyle böyle değil hem de.
For the parched.
Oha oha, tokatladılar la. Vallahi tokatladılar ha. Adamlar birleşti ya da yeni biri geldi çıktı. Ama yok ya, Moira iyi ya. Moira devam. Devam ki. Adamlar bir tık daha ilerlettiler. Var ya, son dakikada aldılar ha. Alamazlardı. Ultiden multiden bir şekilde yürüdüler.
You cannot escape me.
Güzel.
Abi şu sağ tıklama çıldırttı beni ya. Tıklayamadık adama. Heal bastık ya adama, şöyle veriyorsunuz. Sağ tıklamayı yapamıyor ondan sonra. Kitlenme zorlanıyor. Boşa yani. Bir de adamın atakları var.
To start anew. Your end is within my reach. Surrender to my will. You cannot escape me. Receive my aid.
Ah! Tam heal atıyordum kendi kendime. Biz biraz da Ana oynayalım gençler. Ana ile bizimkilere heal vererek oynayalım ama. Diğer türlü biraz zorlanıyoruz çünkü. Takıma destek olursam bence her türlü yeneriz. Tamam, ben şuradan cuklanırım acı. Tek kapı var herhalde. Şuradan geliş var mı? Helal. Kapıdan gireni mıhlıyoruz ha. Adama öyle takla attırırlar kızım. Lan kendi kendime şey yaptım. Ah, uyku şeyim varmış. Keşke basaydım ha. Uyuturdum şerefsizim.
İyi kapışıyoruz ha. Vallahi bitti. Woo! Çok güzeldi abi. Oyun dediğim gibi görüntü kalitesi 1'e göre çok çok değişmiş. Kesinlikle karakterlerin görünüşleri, ataklarınız vesaire her şey birdenbire aşırı olarak değişmiş. Ve oyunun Orisa'sı abi bir numara şu anda. Orisa normalde tercih ediyorum. Bak ultiye bak şimdi bak. Ultide şöyle bir yuvarlak hareket çekiyor abi. Hortum yaratıyor. Hortumda herkes geliyor. Geldikten sonra yere mızrağı diktiği anda herkes paramparça yani. Canlar azsa ile hiç kurtulma yönü yok. Özellikle hortumu açarken adam ilerleyebiliyor. Açtığı anda ilerlerken adamları topluyor alan içerisinde. O çok iyi oluyor. Karşının Widowmaker'ı biraz kötü oynadı. Aslında ondan dolayı da kaybettiler. All demeyeceğim. Ana tanka bak la, damage'e bak, 10 dakikaya çıkmış. Bazen böyle yapıyor ama istediğiniz anda bir anda tak diye support değil de işte seni support oynadın diyor. Hadi gel diyor. Otomatikten atağı da vereyim diyor. Aslında oradaki sürelerde biraz bir sıkıntı da var ama güzel. Oyunu beğendim dediğim gibi. Hoş. Atak gelirse yeni karakteri alırız. Bu da iyi olur bizim için. Support gelmez herhalde. Support gelirse artık başka bir karakterle oynarız en azından. Ya da Ana ile devam ederiz. İkisinden biri. Aa, harbi support geldi la, olaya bak. Vay anasını ya. Ana ile devam edelim. Ana'nın kostümü de Galactic ha. Cyber Medic diye bir kostüm varmış. Şu haritaya uygun bir kostümümüz var mı? Bu da güzelmiş ha. Shark Reich. Bu kostüm olsun, güzel duruyor. Ya şimdi oyun içerisinde şöyle bir geziniriz. Bak, Reinhardt'ın atağı mükemmel gözüküyor. Reinhardt inşallah MVP alır ya da atarken bir kendimiz görürüz uzaktan. Adam atağı vurduğu anda mükemmel bir görünüm var. Dehşeti vahşet yani, aşırı iyi. Bak bizim attığımız E hareketi artık değişti. Sol taraftaki cam bölümü farklı. Ortadaki Q bölümü daha bir dijital görsel vermiş. Yani tamamen teknolojik yani gelişim. Başka bir şey değil. Ha, arasında fark var. 2 gün sonra fiyatı çıkar 800-900 lira olur, alır mısın derseniz almam. Açık ve net söyleyeyim çünkü 1 ile 2 arasında çok mega bir fark yok yani. 2'yi çıkartmanın amacı ne? Biri güncellersin abi. Biri tamamen kapatırsın. 2'yi güncellersin. O zaman mantıklı. Hani ek şu kadar küçük bir bize belki 50 lira ver, işte 100 lira ver. Biz seni şey yapalım, ayağa da çekebilirler. Hiç belli olmaz. Uyuttun mu la? Vay anasını, Hanzo ne beynime çaktı ha. McCree'nin bu arada E atağı bir şey olmuş. Yani adamlar afallamıyor artık. Ya kör oluyorlar. Kör tarzında bir şey oluyorlar herhalde. McCree ile oynadığımda onu fark etmiştim. Eskisi gibi değil artık. O McCree bizim bildiğimiz McCree değil. Bu arada support karakterlerinde bir değişik faktörde ölen kişilerin artık cesetlerini orada görebiliyorsunuz. Eskiden bu gözükmüyordu. Helal. Alın artık.
Vallahi hili bastım ha. Hanzo güzel çakıyor.
Sleep time.
<laughs> Lucio yine kapattım la.
Enough whining. You're fine. Healing fortified.
Ha, uyutsam ne güzel olurdu. O topun için çok teşekkür ederim. Lan yanlış yere attım.
I've got you. My ultimate
Lan bas. Q'ya basamadım yarım saattir.
You're powered up. Get in there.
Yapıştır Reinhardt. Ultinin üzerine atlamamı ne diyorsunuz? Ultinin içine daldım resmen. Olaya gel. Kill cam. Bak bak bak. <laughs> Abi tam ultinin üzerine atlıyorum. Olay çok iyi daha.
My turn.
Güzeldi. Tam iki ejderin arasındaydım ya. Efsane anasını satayım. Reinhardt ölme. Reinhardt.
Nodding off. For your wounds.
Aa, Hanzo oklar şak şak. <laughs> Öldüğüm yerde ok gözüküyor anasını satayım. Karşıda sadece Hanzo iyi oynuyor gördüğüm kadarıyla. Orta iyi aldık aslında ama ayrı karakter değiştirdi. Şu yeni karakteri de aldılar. Yeni karakter birazcık bizim için zorlayıcı. Yakimura. I need healing. Oğlum öldüm, nasıl heal vereyim? Diğer adamdan istemiş. İyi. Ben şuradan ne güzel gizli gizli milleti heal'liyordum ha.
I see you.
You must like having fun.
I offer something more. ATMA. I'll keep you up.
İşe yaradı mı? Helal. La Lucio.
Woo! O adam bomba atacak buraya. <laughs> Kanka uç gün, 3 gün. 3 gün oldu, 3 gün. Bam! Ena'yla gerçekten efsaneler yarattık şu anda. Dediğim gibi Reinhardt'ın atağı ile Orisa'nın atağı mükemmel gözüküyor. Reinhardt'ın atağını bir göremedik. Şöyle bir cart diye vurduğunda yerler daha farklı artık paramparçalanıyor filan. Atak hero'ları da aynı şekilde baya baya değişti. Hatta dur ya, değiştirelim biz abi karakterleri. Mercy'de çok bir oynama yok açıkçası. Brigitte'daki görüntüler güzel oldu. Brigitte'de şimdi bak E'yi atarken bile böyle bildiğin ışık adamda parlıyor. Shift yeteneğimiz güzel oldu. Kalkanı şöyle vurmada bak yandan füzeler işliyormuş gibi. Bilmiyorum diğerinde de var mıydı ama burada daha bir gösterişli gözüküyor yani şöyle. Daha bir hırslı ilerliyor. Adamlara vurunca göreceksiniz atakların şeylerini, farklılıklarını. Oo, kardeşim McCree almış. O ne lan? Gel kız gel, garanti. Yok ki oğlum.
Lan Lucio'yu adamlar resmen evine gönderdim lan shift'e vurunca. Ne haber McCree? Orisa geliyor. La baba nereye attın oğlum? Çak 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 çak. <laughs> Adam ışınlanırken yakaladı. Oğlum takım iyi oynuyor ha.
Raising shield. Special delivery. Rally to me! Sending care your way.
Huu. Şu dön la dön la dön. Ah şöyle kalkanla bir vurayım ya. Şunun bir lezzetini alayım şöyle. Çok güzel oyundu abi. Mükemmeldi. Dediğim gibi her karakterin vuruş hata, görünüm falan bayağı değişti. Oo, McCree bakalım ne hareket yapmış. Karakterin görünüşleri de değişti. Bu arada grafiğe göre bayağı bayağı fark ediyor. Heh, bak orada patlama veriyormuş. McCree'nin artık yeni attığı o E yeteneği adamda oturduğu zaman patlatıyor. Yani bir nevi Tracer'ın bombası gibi ama adam da 2-3 kere yandıktan sonra bom patlamayla gidiyor yani. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir gençler. Kanala abone olmayı unutmayın. Başka videolarla yine karşınızda olacağım. Bundan sonraki bölümde büyük ihtimalle Orisa'yı alırım ve Orisa